En güzel akşamlar. Bu akşam konumuz Swasthavritta. Sanskritçe bir kelime. Türkçe karşılığı kişisel denge ya da rutinler diyebiliriz. Ayurvedik Tıp Fakültesinde Swasthavritta ana bilim dalı var. Düşünün ne kadar çok önem veriliyor. Öncelikle hocam Profesör Baht'ı sevgi ve saygıyla anıyorum. Harika bir insandır. Evet, Swasthavritta. Temel amacı Swasthavritta'nın sağlıklı insanın sağlıklı kalmasını sağlamaktır. Son zamanlarda hepimizin ilgilendiği konu. Ve düşünün normal hayatta ne kadar önemsenmeyen bir konu, şimdi değeri fark ediliyor. Swasthavritta az önce söylediğim gibi çok uzun bir konu. Bir kürsü anabilim dalı var. Bu akşam uyanış kısmını inceleyelim. Evet, ne zaman uyanıyoruz? Güneşten önce. Anadolu'da da şöyle denmez mi? Güneşi üstünüze doğurmayın. Evet, güneşten önce gözlerimizi yatakta açtık. Önce derin bir nefes alıyoruz. Kolumuzu bacağımızı kontrol ediyoruz. Ne kadar sağlıklıysak ona şükrediyoruz. Ondan sonra yatağın kenarına oturduk. Hemen kalkmak yok. Yine derin bir nefes. Şöyle bir esneme hareketi. Ondan sonra ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalkınca nereye gidiyoruz? Doğru, dün akşam konuştuğumuz gibi mutfağa. Su ve macun rutinimizi yaptık ve oradan banyoya geçtik. Evet, ne yapıyoruz? Soğuk bir suyla ellerimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Kulaklarımıza şöyle hafifçe masaj yapıyoruz. Ondan sonra dişimizi ve dilimizi temizliyoruz. Sonra gözlerimize şöyle biraz gül suyu banyosu, burun deliklerimize ikişer damla ne yağı? Susam yağı. Çünkü herkese uygun yağ susam yağı. Bu akşam size sadece kaynağından net bilgiler, teknik bilgiler vereceğim. Sonra ne yaptık? Sonra yapacağımız şey egzersiz ve yoga. Aslında yoga ile başlayacağız ama kısacık egzersizden söz edeceğim. Çünkü bu önemli. Egzersizi kendi beden gücümüzün en fazla %50'si kadar zorlayarak yapmalıyız. Yani öyle kanter içinde uyanınca spor yapmak falan olmaz. Çünkü çok zorlanırız, tehlikeli olabilir. Hatta profesyonel sporcular bile kahvaltıdan önce ağır sporlar yapmamalıdır. Yogaya geldik. Bazen hasta ya da danışanlarımla konuştuğumda onlara sorarım spor yapıyor musunuz diye. Bazıları yoga yapıyoruz der. Aslında bu onların hatası değil. Böyle yanıltıcı algılar olduğu için.
Yoga ile sporu karşılaştırdığımızda, egzersizi karşılaştırdığımızda, yani egzersiz, spor, bisikletse yoga uçaktır diyebiliriz. Yani ikisi de bizi bir yerlere götürür de arada biraz fark var tabii ki. Çünkü yoga sadece asanalarıyla bile bedeninizi güçlendirmez, bedeninizi elastik hale getirmez sadece. Ruhunuzu da elastik hale getirir. Zihninizi açar, algınızı yükseltir. Sadece kendinizi değil, çevrenizdekileri de iyileştirmeye başlarsınız. Bu akşamlık burada bırakalım. Devamını yarın yaparız. En güzel geceler.